Merhaba arkadaşlar. Yeni ritim çalışmasıyla karşınızdayım. Siz de hazırsanız eğer başlayalım. Mini mini bir kedi ormanda kayboldu. Bunu gören bir serçe cik cik cikledi. Cik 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 cik. Mini mini bir kedi ormanda kayboldu. Bunu gören bir köpek hav hav havladı. Hav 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 hav. Mini mini bir kedi ormanda kayboldu. Bunu gören bir karga gak gak gakladı. Gak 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 gak. Mini mini bir kedi ormanda kayboldu. Bunu gören sahibi çok çok sevindi. Çok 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 çok. Evet arkadaşlar, ritim çalışmamız bu kadardı. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.